Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile başlayan İstiklal Seferberliği üç buçuk yıl sonra başkent Ankara'da sonuçlanmış ve tarihe mühür vurmuştur. Milli mücadele süreci millet sevgisinin, aklın ve en önemlisi sabrın sınandığı milliyetçi bir şaheserdir. Bunu yaşatmak bizlerin boynunun borcudur. Üç gün sonra doksanıncı yıl dönümünü kutlayacağımız Cumhuriyeti ilk günkü heyecan ve saygıyla muhafaza etmek, daha da kökleştirip sağlam esaslara bağlamak bizlerin en önemli vazifelerindendir. Milli egemenliğin dayandığı ilke ve esasları güçlendirme, milli mücadelenin baş tacı, kubbe taşı olan Cumhuriyeti gelecek kuşaklara ulaştırma konusunda son derece azimli ve iradeliyiz. Türk milliyetçileri vatanı böldürmeyecektir. Türk milliyetçileri Cumhuriyeti yıktırmayacaktır. Türk milliyetçileri alt etnik parçalara dağıttırmayacaktır. Sizlerden bekliyorum ki sandıkta Cumhuriyete sahip çıkınız. Sandıkta Türk kimliğine sahip çıkınız. Sandıkta bayrağa, vatana, millete ve kardeşliğe sahip çıkınız. Sandıkta milli servetimize sahip çıkınız. Sandıkta geleceğimize sahip çıkınız. Bun, bütün bunları tek tek düşünün ve Milliyetçi Hareket'e destek verin ki başbakandan hesap soralım. Hırsızların hakkından gelelim. Terörün kökünü kazıyalım. Yolsuzluk damarını keselim ve devri sabıkları adalete yaka paça teslim edelim.